Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kazan Federal Üniversitesi'nin yurdunu gezdireceğiz.
Birçok yer açık değil ama.
Birçok yer açık değil. Mesela şurada şeye, e, çamaşırhaneye inebiliriz şuradan.
Orası açıktır ama şurası yemekhane var ya.
Evet.
Burası açık değildir.
Kazan Federal Üniversitesi'nin yenilenen yurtlarındayız. Daha yeni yapıldı. Hiç kimse daha içeriye girmedi. Bilgisayar bile kullanmamış burayı büyük ihtimalle. Sporcular bile kullanmamış. Bu normalde böyle bir tane tek bir dolaptı. Çok güzel yapmışlar işlerini falan. Bayağı bir güzel. Geniş. Kullanılabilecek. Tabii burada bir tane de ocak olacak. Ocak seti olacak.
Elektrikli ocak olacak.
Elektrikli ocak olacak aynı zamanda. Evet. Vallahi gayet çok güzel olmuş buralar. Müthiş. Özellikle banyoya ben bayıldım.
Banyosunu gösterelim.
Böyle değildi banyo. Burada normalde küvet sistemi var.
Küvet vardı değil mi?
Ruslar, Rusya'da e, genel olarak evlerde de küvet sistemi var. Ama tamamen küvet olayını ortadan kaldırmışlar.
Su falan da gayet tazikli.
Aynen.
<laughs> Suyun taziği çok önemli benim için.
Aynen. Banyo falan. Bir tek ne eksik biliyor musun?
Tuvalet böyle.
Gider. Gene gider yok.
Aynen.
Allah'ım yarabbim ya.
Hiçbir evde yok.
Hiçbir evde yok.
Rusya'daki hiçbir evde. Şurada bir de şey olacak arkadaşlar.
Silmek zorundayız.
Duşakabin. Şöyle.
Aynen.
Buralar ıslanmaz.
Çok güzel. Herkes dört kişilik odayı merak ediyordu doğal olarak. Çünkü hazırlık fakültesinde gelen öğrenciler dört kişilik odada genel olarak kalıyor. Nasıl abla, büyük mü küçük mü? Gayet güzel. Yaşanılabilir. Büyük.
Şu an bayağı dağınık. Daha bunlar ayarlanmadı hiçbiri.
Şu an biraz dağınık. Çünkü yeni, bak her yer yeni boyanmış. Daha yeni boyanmış.
Aynen.
Burada var ya, açamayacaksınız bu pencereyi. Çünkü niye? Buraya kadar kar oluyor.
Buz gibi olacak. Abartma.
<laughs> Buraya kadar kar oluyor.
<laughs> Çekil oradan bir.
Çok ciddiyim. Ben yaşıyorum.
<laughs> Abart.
Ama gel de bir manzarasına bak. Şimdi aşağıya gittiğimizde de çekersin zaten. Bak gel dolaplara. Dolaplar geniş.
Herkese birer tane.
Herkese birer tane dolap var. Dolaplar normal geniş. Bir de şu olay çok güzel. Şurada gördüğün şey var ya, şu çekmece. Bu çekmece altta kalıyor.
Yatağın altına mı giriyor?
Aynen. Oraya da eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Böyle kullanabileceğiniz kitaplıklar var.
Herkesten birer tane şundan var. Birer tane bundan var.
Hı hı. Bir de ortak masa var.
Şöyle de bir
Eğer ki mesela rahatsız oluyorsanız yemek yemeden, içmeden insanların, mesela burada bazen farklı ülkelerden insan oluyor, bazen anlaşamıyorlar, işte geliyor buraya koyuyor, yemeğini yiyor. Şunu şöyle kaldırabilirsiniz, bunu alın, mutfağa koyabiliyorsunuz. Benim, benim odamda öyleydi. Mesela buraya orta kısmı böyle gelip koyduğunuz zaman geliş geçişler problem olmuyor. Orta sandalyeler yine böyle kalsın orada. Problem değil. Ama masayı istediğiniz zaman e, koridora çıkartabilirsiniz.
yeni yataklar da var.
Yatakların hepsi yeni. Hepsi yenilenmiş. Full yeni.
Böyle her yatağın birinin ucunda da priz var. Hepsinde var. Dışarısı çok güzel ya.
Özellikle şunu söyleyeyim. Sigara kullanan öğrenciler oluyor bazen.
Kalorifer yanıyor bu arada.
Kesinlikle, oho baksana hiç kimse olmadı, olmamasına rağmen kalorifer yanıyor. Ee, şunu söylemek istiyorum. Sigara kullanan öğrenciler var. Drevni Üniversitesi'nin hiçbir alanında sigara içemezsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz bahçeyi az önce gördünüz. Bahçede de sigara içemezsiniz. Dışarıya, en dışarıya, K P P'nin oraya çıkmanız gerekiyor dışarı, sigara içebilmeniz için. Yukarıda sistemler var. Direkt yaktığınız anda çalışmaya başlar.
Peki içerse ve yaka- yakalanırsa ne oluyor?
Hemen ya Patfak'taki hocasına, yani hazırlık fakültesindeki hocasına direkt iletiyorlar. Onlardan zaten sorumlu oluyor. Daha rezil bir durum. Hocasına iletiyor yani direkt. Direkt eğer ki bir, bir iki defa uyarıyı alır, sürekli bu hareketi yapıyorsa artık, hatta bazı öğrenciler var ilk uyarıda bile gönderiyorlar. Direkt gönderir yani, bu kadar.
Yurttan atılıyor değil mi?
Öyle Türkiye'deki gibi şey beklemeyin, bir şey yapmazlar ya falan hallederiz. Öyle bir durum yok. Güle güle. Paka. Başka hiçbir şey yok.
Şöyle de mutfakta da bir mont asma yeri var.
Bir sürü şeyde e, içki içemezler. İçki ve alkol kullanamazlar odaların hiçbirinde. Saat ondan sonra hiç kimseyi içeriye alamazlar. Böyle bir kural var. Diyelim ki arkadaşınız gelecek. Saat ondan önce arkadaşlar. Ondan sonra gelemez. İst-, giriş çıkışlarda problem yok, yurda giriş çıkışlarda. İstediğiniz zaman gelip istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Ama misafir olacak kişi ona kadar gelip kalabilir. Diyelim ki başka birisi getirdi. Siz bu durumdan şikayetçisiniz. Saat ondan sonra bir daha bu odaya kimseye getirme diyebilirsiniz.
Bir de iki kişilik odayı gösterelim.
Gösterelim.
Yani bir dört kişilik daha göstereyim. Hepsi aynı zaten. Şöyle mutfak, banyo aynı. Dört kişilerin büyüklüklerinin hepsi standart.
Benim odam. Benim odam biraz daha büyük ama.
Arkadaşlar iki kişilik odaları gösteriyoruz şu anda.
Evet. Doktora ve doktora öğrencileri ve ışığı aç. Doktora öğrencileri genelde böyle tek kişilik odalarda kalıyorlar. Daha rahat bir çalışma alanı olsun diye. Benim odam, benim odamın aynısı. Benim odam böyle.
O ışığı da yaksana abi. Yani şöyle yapılabilir.
Evet.
Gece.
Aynen. Benim odam direkt böyle şeye bakıyor. Öğrencileri gördüğüm zaman açıyorum böyle. Burayı açıyorum.
Ee?
Karları topluyorum. Fırlatıyorum böyle.
<laughs>
Nereye gidiyorsunuz siz? <laughs> Çabuk yurdunuza. <laughs> Böyle direkt kapının ağzında.
Gizem, burada iki kişi var. İki yatak var.
Evet, iki yatak burası. Bu, benim yanımda kimse kalmıyordu. Ama burada hayır yok.
Sen yanında da mı iki kişilik şey vardı?
Ben tek kişilikte kalıyorum.
Yanındaki?
Yan odamda böyle iki tane var. Bir tane Çinli bir kız kalıyordu burada.
Hı, bir kişi kalıyor yani.
Bir kişi kalıyordu. Böyle iki yatak vardı ama bir tanesi herhalde evde kalıyor. O yüzden gelmiyordu yurda.
Hmm. Tek kişilik ve çift kişilik odalar bu şekilde arkadaşlar.
Böyle. Aynen. E, yaşla alakalı mesela diyelim ki hazırlık fakültesinde okuyacak kişi diyelim ki yirmi beş yaşında, yirmi altı yaşında yüksek lisansa gelmiş ya da doktoraya gelmiş ama hazırlık okuyacak. Yine böyle bazen tek ya da çift kişilik odaya verebiliyorlar. Evet arkadaşlar, burası benim odam. <laughs> Buraya bana iki tane dolap getirmişler. Ben niye anlamadım. Herhalde bunu diğer tarafa taşımak gerekiyor tekrardan. Bak.
Nasıl gözüküyor buradan?
Çok harika gözüküyor. Tam şey merkezi gibi, gözetleme merkezi gibi.
Ne yapıyordun sen burada?
Ben burada oturuyorum. Öğrencileri gördüğümde böyle kar topu falan atıp suratlarına atıyordum nereye gidiyorsunuz diye. Özellikle geceleri dışarı çıkan şöyle bir bakıyorum. Kim nereye gidiyor, kim gitmiyor. İlla ki benim kapıdan geçmek zorundalar. K P P'ye gitmeleri için.
Kapıya, yani çıkış kapısına.
Kapı, aynen çıkış kapısına gitmeleri için. Yoksa daha diğer taraftan dolanmak zorundalar.
Yatağın da yenilenmiş.
Yenilendi. Ya.
Gizem'in mutfağı biraz daha büyük. Çünkü o Hataylı olduğu için ona biraz büyük mutfak vermişler.
Evet. <laughs> Torpil yapıyorlar Hataylılara. Merhaba arkadaşlar. Burası çamaşırhane. Çam- Çamaşırhane saat sabah saat sekizde başlıyor. Gece saat on ikiye kadar yazıyor ama on ikiye kadar değil. Sabaha kadar burası kullanılabiliyor. Ee, sadece şöyle, mesela sabah geldiğinizde, e, on ikiden sonra geldiğinizde daha ucuz bir ücret ödüyorsunuz. yüz elli ruble gibi bir ücret ödüyorsunuz.
Normalde ne kadar?
Normalde üç yüz ruble civarında bir şey. iki yüz ruble civarında. Ama normal geldiğinizde yüz on ruble şeyde on ikiden sonra geldiğinizde yüz on ruble. Hatta ya on ikiden sonra bile değil. yediden sonra bazen. Bazen de yediden sonra ya da sekizden sonra. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Можно э, видео?
Видео для чего?
Да. А, хорошо. Ладно.
Dilya YouTube Tolka.
Для, для YouTube канал.
Я не знаю, надо у руководства спросить, можно ли. У нас тут камеры. Вообще, можно ли это делать?
Да, ладно, хорошо, капа. Ладно, спасибо, <laughs> хорошо.
Я думала, что-то какие-то вопросы по стирке, пожалуйста.
Ага, ладно.
Но я не могу без
Ya sanki
Хорошо.
разрешения руководства, извините, пожалуйста.
Да-да-да-да, нет, нет, не извините, конечно.
Я уточню, спрошу.
А, спасибо большое.
Извините.
sanki çamaşırhaneyi yiyeceğiz. Bu kamerayla videosunu çekince çamaşırhaneyi yiyeceğiz biz.
Çekemedik arkadaşlar. Yani biraz gösterdim de orası işte. Oradan ödüyorsun iki yüz rubleyi.
Üstü kurutma. Ya orada ödeme sistemleri falan var. Şey, Q R'la da ödeme yapabilirler. Q R'a tıkladıklarında şey oluyor. Onu şeye yönlendiriyor. Bir internet sayfasına yönlendiriyor. Orada bir sürü makineler çıkıyor karşınıza.
Şunu göstermek istiyorum ben bir de.
Oradan ödeme yapabilirsiniz. Problem olmayacak.
Su için. Bunu anlatır mısın?
Anlatırım. Normalde dışarıda mesela beş kiloluk şişeyi aldınız, bitti. Ee, tekrardan aldığınız biraz pahalı oluyor. Ama burada yirmi rubleye gelip beş kiloluk şişeyi do- şeyi doldurabiliyorsunuz. Bidon doldurabiliyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz bidonu. Daha sonra burada ee, beş kilo, on kilo, yirmi kilo. Ne kadar ödeyeceksiniz? Hemen zaten bak tıklayınca çıktı.
Bak, tıklayalım.
yirmi ruble tıkladı. Ha tamam aldı.
Tamam.
Start'a bastığınızda
Bas. Kapat da ıslanmayalım.
stop. Tamam. Start'a bastığınızda şişeniz olacak. beş kiloluk şişe arkadaşlar akacak şimdi. Buradan birisi yok mu ya? <laughs> Şişesi boş olan yok mu?
<laughs> yirmi rublemiz gitmesin.
<laughs> Geziyoruz yirmi ruble dedik.
Arkadaşlar, bir tane de Türk öğrenci denk geldi az önce. O da çamaşır yıkamaya getirdi eşyalarını.
Aa bak ben buraya çok... Burası var ya müthiş. Burada sportif bütün aktivitelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tenis oynayabilirsiniz, basketbol oynayabilirsiniz, voleybol oynayabilirsiniz. Jimnastik hareketleri yapabilirsiniz. Tam karşıda çocuğun yaptığı gibi. Erinmezseniz tabii benim gibi. Burada inanılmaz sosyal olabilirsiniz. Türk arkadaşlarınıza değil, yabancı arkadaşlarınız genelde spor yapıyor zaten. Türkler pek spor yapmıyorlar. Sosyalleşebilirsiniz. Mesela burada yazın özellikle burası bir sürü yabancı öğrenci var. Ruslar bir sürü. Gelirsiniz buraya. Birlikte voleybol oynarsınız, basketbol oynarsınız. Hiç kimse de size aman oynamayın, etmeyin falan. Hiç öyle bir şey de söylemezler.
Gel şöyle bir gidelim.
Direkt oyuna dahil ederler.
Arkadaşlar, jimnastik hareket yapabileceğiniz, ısınabileceğiniz yerler var. Basketbol sahası var.
Bak burada voleybol oynayabilirsiniz.
Voleybol sahası var. Şurada da futbol sahası var. Onu da gösterelim.
Ya çocuklar bakın. Gelmeyi düşünüyorsanız erkenden Telefonu çaldı.
Şöyle bir saha var.
Ya var ya, istediğin zaman buraya gel, yürü, gez, dolan, bu taraftan çık. Koskocaman yurt, her şey yapabilirsiniz. Her şey. Sporunu yaparsın, yürüyüşünü yaparsın, karda yürürsün, sonbaharda yürürsün, yazda yürürsün ama erken kayıt yaptırırsan.
Arkadaşlar yurtta
Düşünüyorsanız
bu yıl e, otuz Ağustos'a kadar Kazan Federal kayıtları devam etti. Sonrası kapattılar. Sonrasında kapattılar. Tekrardan açtılar yirmi Eylül'e kadar. Ama yirmi Eylül'e kadar olan kayıtlarda yurt sözü vermediler. Yurt imkanı vermediler. Çünkü yurt dolmuş. O yüzden erken kayıt yaptırmanız gerekiyor. Yurt odalarınız falan belirleniyor. Geç kaydolan öğrenciler için de yurt kalmıyor.
o çamaşırhanedeki kadınlar defalarca özür diledi, biliyor musun? Özür dilerim, kameralar var burada da ben çektiremem dedi.
Öyle mi?
Ne kadar nezaketliydi.
Yurt bu şekilde arkadaşlar.
Şuraya. Yurdun içerisinde arkadaşlar burada yemek yiyebileceğiniz bir alan var. Gelip burada yemek yiyebilirsiniz. Ee, daha az ileride de yurt içerisinde bir market. Hemen şurada az ileride.
Ama o markete gidene kadar Petruşka'ya da gidebilir.
Bence de yani Petruçka'ya gitse daha seçeneği daha çok olur.
Bence Petruşka'ya gitmek daha mantıklı. Aynen.
Bak buradaki domlarda genelde şey de var. Balkon falan da var.
Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bilgilendirici olmuştur sizin için.